Ha bak odadan attı beni.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Ben de.
Bu kim ya? Gençler herhalde şey oldu.
Ben de şu an kayıttayım. Odanı siliniyor yazıyor. Bence de. Abi ben zaten videodayım.
İyi de gö- gözükmüyordu. İyi de gözükmüyordu. İsmi falan da gözükmüyor. Attı mı?
Aha bak geldi Ersin abi oda, bak bak bak. Mus şimdi bak Sait. Bak ben odadan çıkmıyorum, bir şey yapmıyorum. Bak şu an incelemede birisi var ama ismi kimin olduğunu göstermiyor. Ananı s- Murat Boz yazıyor ya.
Aa, bak.
Bu tanıyor birisini. Bak bak. Şş, biriniz yazsanıza, desenize o T S T T. Lan o zaman ne söyle? Yeni oyun gibi. O G R. Dur bakacağım. Böyle bir kullanıcı yok diyor.
Ya bu da yedi.
Hayır abi deniyorum deniyorum bakalım nasıl yapıyor.
Ha bak odadan attı beni. Attı mı sayı senin?
Bakayım.
O da yedi yeni ben. Yine bende gel gel. Aynen. Aa, Ersin abi T S atsana Allah'ın sizden.
T S at at.
Dur odaya şifre.
Ha eskisini atalım. Çok eskisini. Aynen.
Ş Ersin abi buldum buldum bu T S'ye atalım Ersin abi. Bizim İbrahimlerin T S'si var ya. Ha, hangi T S'ye attın? Ozan Sait alttan at da bize geçelim.
Tamam. Buna gidelim.
Hadi hakikaten oyun boşalmaz la sen bu boşaltma odayı.
Oyun oyna abi.
Bak. Gördün mü?
Wolf mu?
Yeni ismi o. Fury vardı.
Ee, O G Fury.
Şimdi bana bunu açıkla. Nasıl T S'ye gidememe yetkisi yok? Gitme yetkisi yok.
Ama o adamın oraya gittiğine dair kanıtlar var mı? Hani adam O G.
Herkes öyle diyor. Korkma korkma.
Ben çok güldüm.
Korkma benden.
He, onu ona mı yapayım? İlg, İlgimi çekmiyor.
Ya sen nasıl takip ediyorsun?
Sadece Murat Boz, sadece Murat Boz olduğunu biliyorum.
Ve siktir.
Hmm, Sergen abi bu senin takipçin ha belli. La rezil ettin bizi lan.
Hayran mı? Sergen tanımıyorum Sergen'i.
Kanka sizin hani şirketin yayıncıları kim?
Beni tanıyor mu?
Hayır, ben o yayıncıları demiyorum. Oyuncu yayıncıları değil. Hayır, oyun yayıncıları değil.
Nasıl yani?
Normal şirket yayıncıları, Netmarble'nin yayıncıları.
Wolflodi var. O G'lerin hepsi yayıncı. İstediği zaman yayın açar, istediği zaman kapatır.
Hayır, onların öyle. Allah'ım yarabbim lan. Ulan orada iki kişi mi ne yayıncıymış sadece.
Ya verseyin daha şu muhabbeti uzatmayın bence.
Her muhabbet uzatma değil abi, amaç ne? Hani biz normal oyun oynarken adam gelip bizi odadan atıyor. Amaç ne?
Sergen Bey niye kızdınız ya?
Ya,
Yo, gerçek söylüyorum. Niye kızdınız? Neden, neden kızdınız? Oyundan atılmadınız.
E aman abi gece gece s- Lan oyundan atılmadık diyorsun, odadan atıyorsun lan.
Odadan atıldınız.
Oyunda oynam. <clears throat> E oda kuruyoruz, oynuyoruz, yeniden gelip atıyorsun.
ya altı tane odadan attın kardeş bize. Gözünü seveyim.
Neyse hadi siz oynayın.
Ha bırakın, bana adam bana atacak ha.
Atılmazsınız bir daha.
Ersin abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Gülüyor ama biz burada biz şimdi biz burada hani şaka amaçlı bir şey demiyoruz. Biz sana soru soruyoruz. Hani sen niye durduk yere? Hani komik bir şey yok biz burada. Biz sana soru soruyoruz. O kek aldı, olduğunu mu söylüyorsun? He he gülüyorsun sen boş boş.
Ya değilim, ya o değilim, ya da başka bir şey.
Hmm.
Sıkıntı yok. Videoyu istediğin kadar al. Sen yaz engelliye, O G red diye biri çıkıyor mu? Çıkmıyor. Bunu da hiçbir şey kanıtlayamaz. İsmim gözüküyor mu?
Yo bizi odanı atarken biz videodaydık.
Gözükmüyor. Abi tamam, atarken videodaydın da ben gözükmüyorum. O var işte.
Ama hayır sen onu onu bunu boş ver. Sen oraya yazıyorsun odadaki herkes silinecektir. e, Odadaki herkes atılacaktır falan filan yazdın. Oralar gözüktü. İkincisi ben zaten e...
Şimdi sen o I P adresinin gerçek olduğuna inanıyorsun değil mi?
Aga olsun olmasın bizim için fark eder mi ya?
Hayır bir şey soracağım.
Dur abi, e, O G Y'ler T S'den mi konuşuyor?
Bak bir de bir dakika.
Nereden konuşuyor O G Y'ler? Sence Red?
Nereden konuşacak?
E, nereden konuşuyor?
Bir dakika bir dakika.
Sen söyler misin be?
Sen zaten bu kanalın YouTuber klanı olduğunu biliyorsun. Bak buradaki herkesin YouTuber olduğunu biliyorsun.
Evet.
Hepimizin kayıt açabileceğini biliyorsun. Tamam mı?
Evet biliyorum.
Ba-
Ya
Ha.
Daha ünlü olma.
Ünlü değil de bu hani yarın çık- çıkacağız, anladın mı?
ünlü olmayı geç. Şimdi bir dakika.
Trolle troll hesabına bir şey çıkacak bence. Ben anladım, panele girip atabiliyorsun, tamam mı? Öyle bir özelliğin var. Oyunun bir açığını bulmuşsun. Tak diye girmişsin oraya. Salak değil zaten, anladın mı?
He sen şimdi sana ben sana sordum soruya cevap versene. Şu O G'ler nereden konuşuyor?
Sen de hala soru soruyorsun O G olup
T S'den konuşuyor.
Hayır abi, Ahmet bana söylemişti nereden konuştuklarını.
olmadığını kanıtlamaya çalışıyorsun.
Söylesene sen.
T S'den Above Team Agents T S'si var. Furkan diye biri var. Towers'ten.
E, tamam tamam biliyoruz ama sen niye şimdi gelip burada yalan söylüyorsun boşuna?
Ben niye yalan söyleyeyim? Kim olduğumu yarın sabah öğrenirsiniz zaten. Niye kapatılmasın?
Amaç?
Murat Boz. Sıkıntı yok. Kolay gelsin.
User in your channel was banned from the server.
Tamam. Senin.
Dur Allah dur.